Herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Bağlaç konusunun bağlaçlarını işliyorduk. Öyleyse, çünkü, hatta, oysa, yoksa, ise gibi bağlaçlara bakalım. Dediklerime inanmıyorsun, öyleyse benimle konuşma. Bakın buradaki öyleyse kelimesi bağlaçtır. Seninle sinemaya gelemeyeceğim çünkü hastayım, çünkü de bağlaçtır. Dün babam okula gelmiş, hatta birkaç saat bizi beklemiş dediğimde hatta kelimesi bağlaçtır. Derslerine çalış yoksa sınavı kazanamazsın derken yoksa kelimesi bağlaçtır. O romandan hoşlanırdı, ben ise şiirden hoşlanırdım. Bakın burada ise bağlacı yine karşılaştırma anlamı katmamış mı? Evet. Bazen sizlere bağlaçları verir, kattıkları anlamları sorar, dikkat ediyoruz. Ne ne bağlacı gençler. Bir bir bağlacı, hem hem bağlacı, ya ya bağlacı, ha ha bağlacı gibi bağlaçlarımız da vardır. Böyle genellikle bunlar grup halinde kullanılır. Hemen örneklerimize bakalım. Ne kış ne yaz, ille de güz, ille de güz. Bakın ne ne bağlacını görüyor muyuz? Evet ve bu bağlaçların arasına kesinlikle noktalama işareti gelmez gençler, dikkat edelim yoksa imla hatası yapmış olursunuz. Bir sen varsın kalbimde, bir de o hatıralar. Bakın bir bir bağlacını gördünüz mü? Araya noktalama girmez, dikkat ediyoruz. Bunlar bağlaçtır. Evimiz hem okula hem yurda çok yakındı. Bakın burada hem hem bağlaçları vardır. Ya evde derslerine çalış ya da bizimle sahile gel. Bakın ya ya bağlaçlarını yine görüyoruz. Ha o gelmiş, ha sen gelmişsin, bizim için aynı derken ha ha bağlaçlarını kullandığımız bir cümle olmuş. Gerek sen gerek o yarın izin kullanabilirsiniz derken de gerek bağlaçlarını kullandığımız bir cümle. İster kitap oku, ister müzik dinle dediğimizdeki ister kelimeleri de bağlaç olarak karşımıza çıkacak. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç kullanılmamıştır? Şimdi bağlaç kullanılmayan cümleyi bulacağız. Çok uğraştı ancak civatayı yerinden çıkaramadı. Şimdi bizler ancak kelimesi yerine hangi kelimeyi getiriyorduk? Ama. Çok uğraştı ama civatayı yerinden çıkaramadı. Demek ki ancak kelimesi bağlaçtır. A seçeneği elendi. Karla kaplı dağlar beyaz bir gelinlik giymiş gibi ihtişamlı görünüyordu dediğimizde burada bir bağlaç söz konusu mu? Hayır, bu bir kalsın. Bütün gün çalışmalısın çünkü siparişleri bugün yetiştirmemiz gerek derken de çünkü yine gençler bağlaçtır. C seçeneği elendi. Öğretmen konuyu o kadar öyle güzel anlatmıştı ki bütün sınıf onu can kulağıyla dinlemişti dediğimizde bakın yine bağlaç olan ki var. Ayrı yazılmış aynı zamanda. O zaman D seçeneği de elendi. Ne dersi dinliyor ne doğru dürüst not tutuyordu. N, N bağlaçlarını gördük mü gençler? Araya noktalama da giremez. Yanlış olur yoksa. O sebeple cevabımız B seçeneği olacak diyelim. Gençler, genel olarak şundan bahsetmek gerekirse, ilgeçler, diğer adıyla edatlar, ve bağlaçlar. Bakın bu iki başlık asla tek başına kullanılamaz bu kelimeler. Örnek verelim: ile ya da hem, ne, ya. Bu gibi kelimeleri tek başlarına kullanamayız. Ama kimi zaman bazıları ilgeçtir, kimi zaman bağlaçtır. İlgeçler cümlede görevli sözcüklerdir. Bağlaçlar iki tane veya daha fazla kelimeyi, cümleyi birbirine bağlayan köprülerdir. Bunlara dikkat edelim. Bağlaç her zaman ayrı yazılır. İlgeç bazen bitişik, bazen ayrı yazılabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşelim.